Fotoğrafın icadının duyurulduğu Ağustos 1839'dan yaklaşık 2,5 ay sonra o dönem gemi turlarının Akdeniz'de çok rahat bir hale gelmesi ve bir program halinde işlemesi dolayısıyla 3 tane yolcu bu gemilerden birine biniyorlar Marsilya limanından. Ve oradan sonra işte Akdeniz'i aşarak Orta Doğu'ya ve Türkiye'ye geliyorlar. Buradan da İstanbul'dan geri dönüyorlar. Şimdi tabii şöyle bir şey, bu yolcular arasında kimler var? Çok dönemin ünlü ressamı Horace Vernet, Fransız. Yine diorama tekniğinin ünlü adamı Charles-Marie Bouton ve daguerreotip çekimleri yapacak olan Gupi Feske. İşte burada kendisini de görüyorsunuz. Bu çok önemli bir fotoğraf çünkü şu anki bilgilerimize göre, evet son anda bulduk, belki büyük bir mucizeydi onun bulunması ama dünyada yalnız bizde var olduğu görülüyor. Yeni bir bilgi çıkıncaya kadar. Bu üçü yolculuğa çıkıyorlar. İşte ressam olanlar çizmek üzere, daguerreotip çekecekler çekmek üzere. Tabii daguerreotip çok zor bir teknik. Bu yolculuk sırasında bayağı zorluklar çekiyorlar çekim açısından. Örneğin Gupi Feske'nin dönüşte yayınladığı bir anı kitabı var. Orta Doğu'ya Seyahat, Horace Vernet'in Orta Doğu'ya Seyahati diye. Orada anlatır. Örneğin piramitlere gidiyorlar, başarılı olamıyorlar. Ve arkadaşları hatta ona takılmaya başlıyor. Yani bu daguerreotip ekipmanlarını Nil'e at da kurtul diye. Hayır diyor, ben buraya kadar gelmişken bu piramitlerden bir görüntü götürmezsem hiç doğru olmayacak kendim için. Ve ertesi gün bir daha gidiyor, ertesi gün bir daha gidiyor. Sonunda başarıyor. Şimdi tabii başarıyor dediğim de şu. Daguerreotip hem kendisi çok zor hem de o dönem matbaa teknikleri bir fotoğraf baskısına elverişli değil. O nedenle de gravürcüler bunların üzerinden tekrar elle birebir kopya yapıp görünür hale, tire hale getiriyorlar. Ancak onlar basılabiliyor. Fakat bu baskı sırasında da tabii o negatif mi pozitif mi belli olmayan görüntü ikinci planda kalıyor. Çünkü onların çizdikleri daha görünür, daha göz alıcı şeyler. O nedenle de kaybolanlar çok oluyor. Yani orijinallerinin kaybolduğu çok oluyor. Nitekim Feske'nin Daguerreotiplerinden hiçbiri yok. Ve bu kitap ve fotoğrafın ilk albümü diyeceğim Ekskursiyon Daguerreien olmasa biz bu seyahatten hiç haberimiz olmayacaktı. Belki fotoğrafçılardan da, onların içinde yer alan fotoğrafçılardan da haberimiz olmayacaktı. İşte bu kitap, yani esas sergiyi yönlendiren bu anı kitabı oldu. Şunu biliyordum ki fotoğrafın bulunuşunun anons edildiği ve ilk grup yolcularının yola çıktığı fotoğraf grup yolcularının 180. yılı. O yolculuğa bir gönderme yapmak için, daha doğrusu oradan temel alıp orayı bir konsept haline getirip biz günümüz fotoğrafçılarını sunmak, takdim etmek için bir projeyi düşündüm. Sonra Pera Müzesi ile konuştum çünkü burada çok uygun olacaktı. Hem Osmanlı dönemi fotoğrafçılarının merkezi olan Pera ve burada Pera Müzesi'nde. Ve 2,5 yıl bunun üzerine çalıştık. 10 tane arkadaşım çeşitli aynı rotayı izleyerek çeşitli yerlere gittiler, bu çekimleri yaptılar. Ve böylece sergi çıktı ortaya. Şimdi tabii bu sergiyi kurgularken 10 tane fotoğrafçı arkadaşımı ya o coğrafyalara çok yakın oldukları için ya da çok uygun olacakları için kararlaştırdım ve kendileriyle görüştüm. Hepsi sevilerek kabul ettiler ve ondan sonrasında bu çekimler başladı. Ben zaten bu arkadaşların bütün çalışmalarını izleyen, takip eden bir insanım. Ve o çalışmalarda şundan çok emindim ki hepsinin farklı fotoğraf dili var ve farklı fotoğraflar gelecek. Nitekim o en başta düşündüğüm hakikaten çok doğru oldu. Yani hepsi kendi nasıl ifade ediyorsa fotoğrafını, anlayışını öyle fotoğraflar geldi. Zaten serginin geneline bakarsanız, evet biz bir eski 1843'lerde basılmış bir kitaptan yola çıktık. Ama sonuçta asıl amaç bizim kendi fotoğrafçılarımızı bugünün tekniğiyle, bugünün anlayışıyla sergilemekti. Bunda da başarılı olduk sanıyorum.